Kumsal, ne yapıyorsun orada?
Yaşadım. Abla ediyor.
Hadi çabuk içeri abi yardım.
Tamam.
Kumsal çabuk gel yanıma. Yardım et bana.
İşte
Bunları nasıl takacağız biz?
evet. Çiftçi bit bitti. Şimdi dişleri.
Şimdi çocuklar ne yapacaksınız?
Parçaları birleştirdik.
Parçaları birleştirip oyun oynayacağız.
Evet.
Tamam, hadi bakalım başlayın o zaman.
Bu oyunun adı neydi?
Hot Wheels.
Atlayın. At dışı.
Hadi önce kuralım, sonra da yarışalım.
Annem bir süslüsü yapacak.
Hadi bakalım başlayalım. Anne de size yardım edecek.
Hmm.
Önce bunlardan satarım.
Hayır hayır.
Ben bunlardan satacağım.
Ben bunları takacağım ama takamıyorum.
O kadar uzaktan parça birleştirme mi olur?
Ben de.
Ben taktım. Şimdi bunları takacağım.
Şimdi ben sana vereceğim. Sen de yardım et.
Hı hı.
Takalım birlikte, tamam mı?
Ben şuradan tutayım.
Hı. Bu oldu.
Evet.
Şimdi yanlarını takalım.
Anne bu.
Yanlarını. Diğer yanı nerede kumsal bunun?
Yan yana mı?
Burası mıydı? Burası mıydı?
Geldim.
Bence orasıydı.
Hı.
Bu bu.
Öbür yanı nerede? Kuzey sen de onu tak.
Evet, ters takıyorum.
Bir de bunları buraya satacağım.
Ne yapıyorum?
Böyle.
Onu en son takacağız kumsal.
Tamam.
Evet.
Kumsal şimdi biraz aç bakalım. Şunu bir koyalım buraya.
Bir de o çok büyük bizden.
Hı. Şimdi şu arkalarını takalım.
Evet. Al bakalım anne.
Altları çok önemli. Çünkü bunlar da söyledi. Ay tahta.
Nasıl takılıyordu bunlar? Şöyle miydi? Bir dakika dur. Galiba şöyle.
Hı hı.
Değil mi?
Evet ama şurası boşluk kaldı.
Denk gelmiyor mu? Neden öyle?
Bence burası.
O zaman bunları daha sonra takalım.
Evet.
Şimdi kapaklarını ver bakalım. Kumsal kapaklarını takalım.
Ben yeşili takacağım.
Al.
Hı.
Ben de mermiyi sen de işi sen.
Kaldı nerede?
İsterseniz takarken anlatın da
Evet.
Şimdi kapaklarını takıyoruz.
yeni baştan kuracak arkadaşlara da yardım etmiş oluruz.
Baba takayım bilmiyorum.
Evet.
Ben takayım.
Bu kapakların altında gizli puanlar var değil mi?
Evet. Bu kapaklarla puan toplayıp ilk önce kapakları kapatan ve şuraya gelen kazanıyor.
Arabasını oraya sokan oyunun
Evet.
Ben de
birincisi oluyordu değil mi?
Evet.
tamamen tadılıyorum.
Bırak bir bana. Bir bana bırak.
Boyunda.
Evet.
Taktı
Ver bakalım mavi kapakları da.
Mavi hemen şunları da takalım.
Ve bunlar da önemli.
Tamam.
Ver kumsal onu da.
Anne bunu da yapalım.
Yardım edeyim mi?
Tamam. Kumsal dur anneciğim. Onları daha sonra takarız.
Onları en son takarız.
Evet, hadi.
Şimdi geldi bunlara.
Onları arkaya takacağız ama onları takmadan önce önce bizim bunları buraya takmamız lazım.
Anne bunları
Evet.
Nasıl yapacağız onları?
Onları
Babası yardım eder misin bize?
ya ya yardım etmesine gerek kalmadı.
Nasıl takacağız bunları peki biliyor musunuz?
ben biliyorum.
Ben bilmiyorum ama.
Böyle baba böyle böyle
Hı.
Dur bakalım.
durun durun.
Hı, evet oldu.
Bunun kurulum kılavuzu olması lazımdı.
Evet.
Aslında biz bunu daha öncesinde kurmuştuk.
Onu ne yaptı? Hı hı.
Evet.
O yüzden kılavuzunu da gerek saklamaya gerek duymamıştık.
Evet çok
Evet.
Evet hadi şimdi anne ama şimdi
Ama galiba yaptık değil mi?
Evet.
bunlar lazım.
Eski.
Onu da buraya takalım. Tamam.
Evet, hemen yaylarını takın.
E, bir pili pili
Şimdi şunları
Şu ayaklarını koyalım arkaya.
lazım.
şuraya bir yerdeydi herhalde.
Hayır.
Ay
Ha, tamam.
Şuraya.
bunları.
Onu da tak.
Ve şuraya bir şey
Evet.
Bunlar bu.
çıktı. Evet,
Anne bu.
Bunu da buraya taktık mı?
Hot Wheels'ımızın.
Tamam. Kuzey, Kumsal kay bakalım anneciğim. Tamam. Çok az bir parçası kaldı değil mi?
Evet.
Evet.
Şimdi araba yollarını yapacağız.
Ay ay pili atalım
Araba yolları.
Önce lastiklerini takalım bunların.
anne.
Evet, ben takarım anne.
Oraya bu lastikler ne içindi?
Anne.
Arabalarımız dışarı kaçmasın diye.
Anne bunlar bu.
Oraya değil anneciğim o.
Ah, elim. <laughs> En kolayı. Elin kolayıymış.
Bebeği sarayım.
Kuzey bir tutsan anneciğim hareket etmesin.
İkisini tak istiyorsan anne.
Tamam. Bunu da buraya takalım.
Anne dur dur. Başka lastik var mı?
Bir tane daha var kardeşimde.
Anne o zaman şunu da böyle bağlayalım. Çıkmasın arabalar.
O zaman bir tane daha lastik olması gerekiyordu.
Dur. Bunu unutmuş olabilirim, bir dakika. Bir dakika.
Anne.
Evet. Bunu da taktık.
Bu da böyle tatsız.
Tamam oldu Kuzey.
Anne unuttum, bir tane daha var.
Onu da şuraya tak bakalım.
Anne bu.
Tamamdır. Şimdi yolları da oraya yok.
Anne bu.
Yaptık mı? Ondan sonra bitiyor.
Yolları da birbirine geçirdikten sonra hazır gibi değil mi?
Evet.
Evet anne.
Şimdi önce mavi yolu yapalım.
Evet. Önce mavi yolumuzu döndür.
Anne ben şurada da alalım.
Önce şunu şunu bir takalım.
Tak anne tak.
Anne şurada da alalım.
Bu olmazsa ne olur anne?
Arabayı oraya yerleştiriyoruz. Oradan fırlatıyoruz ya.
Aa tamam.
Tamam ben orada şöyle ben dizelim. Böyle. Bu benim için bebek oyuncağı yani.
Kumsal, sen yardım etmiyor musun annelere?
Ediyorum bak.
Pa- o da parçaları veriyor baba.
Ay. Ay.
Sanki çoğunu anneniz kurdu gibi.
Vallahi pek gücüm yetmedi gibi ama burayı kurmaya.
Ama ben aslında ben, ben yardım ettim.
Dur, orası farklı bir şey var bence. Oturmuyor orası.
Ben de bunu. Bunları deneyebiliriz.
Gördün mü?
Hı hı.
Burada deneyebiliriz bak.
Acaba şöyle mi? Tabii ki öyle ters takıyormuşuz Kuzey. <laughs>
Hmm. O zaman dur mavi yolları hemen takalım.
Bir dakika, ver kumsal onu da. Onu da buraya takalım. Bunlar arabaların konduğu yerler değil mi?
Evet.
Evet. Böyle bastık mı fırlıyorlar.
Ama ben
Tamam, bunlar hazır. Şimdi yolları yapalım.
öyle şimdi.
Hı hı.
Önce mavi yolu yapalım.
Evet, ben bir alayım.
Dur, dur. Olmaz ki ama olmuyor.
Öyle değil zaten anneciğim. Bak şimdi.
Aha.
Bunu buradan
Öyle.
buraya takacağız.
Ondan sonra bunu.
Bu buradan böyle dönecek. Değil mi?
Evet, böyle.
Öyle miydi?
Hayır anne.
Nasıldı peki?
Hmm.
O parçayı belki
Babası biraz yardım etse mi acaba bize?
Ben de bilmiyorum ki.
ben biliyorum.
Bunun biri buraya geçmesi gerekiyor değil mi Kuzey?
Onları oraya parça.
Evet. Ya, üste geçecek anne, üste.
Üste derken şuraya işte.
Evet.
E tamam, bu buradan böyle geçmesi lazım.
E, geçiyor ya. Geçmiyor mu?
Herhalde tas.
Alta mı geçiyor acaba?
Hayır, bu böyle. Tamam.
Ondan sonra ondan sonra aha dur buldum anne.
Tamam, bu oldu.
Şunu yapıştır.
Bir dakika. Onu da buraya geçireceğiz.
Oraya koy.
Şöyle bak, tırnakları var.
Nerede tırnakları?
Tırnaklarını. Şurada tırnakları var.
Şurada.
O tırnaklara geçirmemiz lazım.
Şurada.
Evet, şimdi ondan
Tamam.
Ay.
sonrası ondan sonrası
Şimdi dönen yolumuzu yapacağız.
evet.
Ki arabamız burada dönsün, değil mi?
Dışarı fırlamasın.
Kumsal.
Merhaba.
Merhaba.
Eşeğim Lali.
Evet, şimdi bunu da
Eşeği.
Lali.
Lali.
<laughs>
Lali.
Sen eşe
Lali.
mavi yol tamam galiba, değil mi?
eşeğini çok mu seviyorsun Kumsal?
Ana
Evet.
Kumsal.
ya bu parçası yok.
Kumsal. Sen eşeğini çok mu seviyorsun?
Evet.
Hı?
Evet, sıra geldi yeşil yola.
Evet. Ondan sonra
Bunu da taktık.
Anne bunu bunu tatsızı.
ver ona bakalım kumsal.
Döndürme aparatımızı verin bakalım.
Dedi.
Al anne. Şuraya takacağız.
Ay başka bir şey kalmadı herhalde.
Dur. Tamam.
Hı.
Evet, kurulum tamamlanmak üzere. Çok az kaldı.
Evet.
Buraya.
Ama burada dursun.
Tamam.
Tamam.
Yanım, benim yanımda.
Bunu da buraya taktık.
Ondan sonra tamam.
Tamam.
Ben belki de oynuyorum.
Evet.
Tamamdır.
Ondan sonra onu da.
Ve geldik son parçaya.
O başta da yok.
Evet. Yollar tamamlandı.
Arabalarımız tamam.
Evet.
Şimdi
Şimdi Hot Wheels'ın yollarını yapalım.
Hayır hayır ters takıyorsun anne.
Ay pardon. Yeşil yeşilliydi değil mi?
Çok da zor değilmiş ama.
E, evet,
Evet.
Hemen işte yaptım.
çünkü biz bir kere daha yap, bir öncekinde yaptığımız için ilk yaptığı ilk yaptığı arkadaşlarımız birazcık zorlanabilir.
Evet.
Evet.
İlk kurduğumuzda biz de zorlanmıştık.
Ama saçınızı biliyorsanız
Evet.
Ama şu an gayet kolay oldu, değil mi?
teşekkürler diye.
Evet.
Ama halımızdan dolayı pek oturmadı bunlar.
Evet.
Olsun. Benimki oturdu.
Hı. Tamam.
Evet, siz benim saçımı beğendiniz.
Anne birazcık açsana yolu.
Evet, oldu. Hadi bakalım kardeşine yarış yapın.
Ben kırmızıyı kırmızı arabayı seçiyorum.
Ben de trene tabusu.
Evet. Oyunumuz başlıyor.
Hemen açalım kapaklarımızı.
Ama ben
Şimdi oynanışı nasıl bunun?
He?
Oynanışı nasıl?
Oynanışı.
bu ne baba?
Arabaya basıyorsun.
Nereye basıyorsun?
Şuraya. Bakın şuraya. Ondan sonra araba böyle dönecek. Kapakları kapattın mı hepsini?
Hı hı. Hı hı.
Ama oyun daha bitmiyor. Bu kapakları ilk kapatan puan topluyor.
Kapakları ilk kapatan puan topluyor.
Ondan sonra buraya geliyor.
Tamam. Hadi o zaman kapaklarımızı açalım.
Evet. üç dediğimde başlıyoruz.
Tamam. Kumsal hazır mısın?
Arabalarımız
Alalım ya.
Kuzey hazır mısın?
hazırım.
Hadi üç deyince. bir, iki, üç, başla.
Benimki yanmıyor.
Kumsal ilk kapağını kapattı.
Benimkinde anne bir sorun var. Oturmuyor diye. Oturmuyor bu ya.
Hadi hadi hadi. Ne oldu? Bozuldu mu yolumuz? Kumsal ikinci kapağını da kapattı.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Bir dakika.
Bir dakika.
Yolumuz bozuldu.
Yolumuz bozuldu değil, ters takmışız biz bunu.
Hey, Kumsal.
Vay tabii alışıyor ama ya.
Hayır, kazanmadın.
Bak.
Yarış.
İkinci numaralı yaptı şu.
Yarış iptal.
Tamam, böyle, evet. Ters takmışız biz.
Tam bilmiyoruz diye şahsısı yani.
Arada karıştırabiliriz canım.
Evet.
Evet, çünkü bunlar çok zor.
Çok da zor değil kumsal yani.
Çok zor değil ama
Çok da kolay değil.
Evet. Evet.
arada böyle karışıklıklar olabilir.
Evet, pek de güzel değil. Değil.
Hı.
Evet, tekrar
Tamam, şimdi yarış baştan
Bak şimdi.
Tek.
başlıyor.
Baba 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 baba.
Evet, yarış tekrardan başlıyor.
Hadi başlayın bakalım. Kumsal araban nerede?
içinde.
Hadi üç deyince.
Tamam. Bir, iki, üç.
Al.
Ay!
Çok.
Kumsal'ın arabası kaza yaptı.
<laughs> Çabuk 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 Kumsal.
Ama
Kuzey yarı yolda kaldı.
Aha, yanlış tarafa gitti.
<laughs> Hayır hayır açıyorsun.
hayır ama.
Açık.
Hayır.
Tamam, arabasını alacak, tamam.
Tamam tamam tamam.
Kapalı. Kapalı.
Hayır, açık.
Ya kumsal kapalı.
Hayır, in.
Evet, oyunda gene anlaşmazlıklar çıktı.
Evet evet hadi.
Anne ya ama ya.
Sanki Kumsal'ın yardıma ihtiyacı varmış gibi.
Yapamadı.
Kumsal araba değiştirelim, araba değiştirelim.
Hayır, değiştirmek yok.
Araba değiştirelim çabuk.
En,
Evet.
Kuzey ikinciyi kapattı.
en zorunu da...
Kumsal da ilk kapağını kapattı. Çabuk Kumsal çabuk.
Oo, arabamız uçtu.
Oo! Koş arabayı al gel.
Aa, çabuk çabuk.
Kumsal'ın arabası uçtu.
Yoldan çıktı.
Hayır ya. Kazan.
Kuzey yarı yolda kaldı. Kumsal çabuk Kumsal. Bas. Evet.
Ve Kuzey kazandı.
Yarışın kazananı Kuzey oldu.
Hayır abi, tebrik etmen lazım Kumsal.
Kumsal yenilgiyi hazmedemeyip küstü.
Tekrar yarış yapacağız.
Tamam, tekrar tekrar yarış yapılabilir.
Şimdi ben kalacağım.
Al.
Tamam şimdi
Diğer araba nerede?
Ya buraya attım kötü ben.
<laughs>
Hadi bakalım. üç deyince başlıyoruz, tamam mı?
Ay, ay, ay. Aç.
Kumsal küçük olduğu için abisi biraz yardımcı oluyor ona.
Evet, daha çünkü dört yaşında. Dur, daha başlamadık. Hadi başlatın. Başlatın anne.
üç, iki, bir.